Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Wuthering Waves'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, bir önceki bölüm biraz dakika çok fazla olmasın diye e, direkt burada bırakmıştık en son. Şöyle yapalım. Oo, hızlı aldık. Mesela şu yaratıklarla bir de şunu merak ediyorum. Bu şu an yaratık mı? Ben bunu yeni gördüm çünkü. Sıkıntı değil. Şimdi şöyle yapalım. Bir C diyelim. Mesela buna H P, H P. Ya bunu biraz da can verelim. Ha, bir tane mi takılabiliyor? Buna ben bunu takmak istiyorum mesela. Hmm. Upgrade desem ne olur? Neyse, şu an bir şeyleri bir ellemeyelim. Neden takamadım çok anlamadım ama böyle de idare edebileceğimizi düşünüyorum. Mesela şu kesin böyle mor falandır. Net söyleyeyim ben. Oo. Şöyle hızlı şekilde bunları biz bir öldürelim. Ama ben bunu için istemiyordum ki. Neyse, bunu da almış olduk. Bu ne ya? Ben neye girdim böyle istemsiz olarak? Oo, harika. Staminamız da arttı. Ah, Q'ya bastım yanlış. F'ye de basalım. Ben yine her türlü bu yaratıkla dövüşecekmişim. Şöyle hızlı bir şekilde hepsini biz bir alalım. Oo, bu kesin bence ee, ya o şeydir. Bu da mı şey ya? Öyle iki dakika bir bakalım hemen.
Ne? Bu da ağırmış. Aa! Bak mesela bunu buna takabildim. Şu an o zaman mesela buna da bir tane takabilmek istiyorum ben ama mesela aa taktım bunu da, tamam sonunda taktım. Ona takılmıştı değil mi bu? Buna da başka takabileceğim ne var? İkisi de aynı veriyor. O zaman ikisini de takalım. Çok mantıklı. Daha çok bunu oynadığım için diğer H P'yi de buna takacağım. Tamam, böyle yaptık. Onunla da dövüştük. Güzel. Onu da aldık. O oyun çok güzel ya. Allah keşke atlamasaydı. Ne çıktı? Ee, ben onu öldürdüm. Hiçbir şey çıkmadı. Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Şu an çok güzel ilerliyoruz. Bir de daha sinematik geldiği yerde Allah'tan bırakmışız. Şu an biraz daha dövüş üzerine gittik. Çok daha güzel oldu. Bizim adımız Rover mı ya? Bize herkes böyle sesleniyor çünkü ya. Güzel. Bayağı bir kısmını oynuyoruz. Bu kim ya? Umarım bununla dövüş yapmam. Daha yüzünü bile görmedim. Oo, şehir çok güzel. Şu an bile şuradan bile çok güzel gözüküyor. O yüzden şu an hızlı hızlı atlıyorum. Let's go diyelim. Hızlı hızlı. Ne oldu? Ne oldu ya? Arkadaşlar ben böyle bir iki dakika bekleyeyim. Açılacak mı ya? Umarım açılır yani. Heh, açılmayacak diye bir an çok korktum yani. Acaba şey var mıdır? Genshin Impact'te mesela bunların yanına gidince canımız doluyordu ya. O var mı ona bir bakacağım ya.
Doluyordur umarım. O yemeğin de nereden yapıldığını öğrendik. Gördük, Picasso gördüğümüz yerden yapılıyor. Ben şunu falan açılabiliyorsa bunları açmak istiyorum bir önce. Tamam. Oo, yeni bir karakter daha geldi. Üstüne elli de tane daha geldi. İki dakika. Ne? Buradan da gelmiş olması lazım. Çok güzel. Şuradan çıkalım. Ne, şurada bir şey daha diyor da o ne, onu çözemedim şu an. Burada bayağı böyle şeylerden veren var ya. Ya bu şey nerede? Ee, wish atma kısmı nerede? Ben onu merak ediyorum şu an. Ay, Q'ya bastım yanlışlıkla. Bana bunun yetenekleri neymiş? Yorulduk tabi de. Hmm, güzel. Bu da ateş ediyor. Navia gibi. Oo. Healing finish dedi. Hmm, buna güç verdi. Şu an bu açıldı bizim için. Artık ben hem bunu ışınlanabiliyorum. Evet. Hem de haritamızın büyük bir kısmı açıldı. Yalnız harita eğer şu kırmızı çizgilerden oluşuyorsa harita çok büyük. Evet, bayağı bir büyük. Öyle söyleyebiliriz. otuz şey birden geliyor bir de ya.
Hemen neden olmuyor şu an? Heh. Nereye gideceğim? Şu tarafa da. Şu an hızlı gitmek için bunu kullanıyorum resmen. O ne ya öyle? E tamam girdim. Şu an her yere F bastım. Bir yere şurada bir yere bastım. Oldu. Neyse. Oo, üç yüz on dört M S. Level bir, level beş, level beş. Bunlar böyle yine gençlik tek tek gibi konuşuyorlar ya. Öyle hızlı hızlı konuşmalara atlayalım ya. Hmm, Bunu diyelim yine. Bunu diyelim. Ha, çok güzel. Giriş şeylerinde böyle oluyormuş. Ne oldu? Direkt sinematik girdi. Çok garip ama güzel yani şu an.
Bu ne ya, ben, ben bunu içmem vallahi ya. İçine zehir bile atmış olabilirler vallahi. İşte bu içsin, ondan sonra ben içerim bunu. Oo, bunun da gözünde var o işaret. Birinin alnında, birinin elinde, işte birinin gözünde. Herkes de farklı bir kısımda ablem. O ablem var. Ablem. Söyleyemedim. Geçelim. Kaç dakika olmuş arkadaşlar? Daha on dört dakika olmuş. Koy diyelim. Acaba mesela arkadaşlar şey oluyor mu? Genshin Impact'te böyle deneme bir şey için mi? Şeyde girince mesela beş karakter falan oluyordu. Domain'e böyle daha küçük seviyede görevle birlikte girince, ara görevle birlikte falan. Umarım öyle bir şey vardır. <coughs> Haydi bakalım. Umarım bitmiştir. Ya bir şey yapalım yani. Arkadaşlar şu an bilerek atlıyorum. Ee, çünkü öbür türlü çok uzun falan sürecek. Hiç gerek yok, konuşmaları atlayalım şimdilik.
Ya ben şunları harcamak istiyorum ama harcanmıyor şu an. Ya Q'ya basma artık ya. Q'ya basıyorum sürekli. Ama arkadaşlar çok komik değil mi? Basmama gerek de yok. Basılı tutmama daha doğrusu. Basınca bir de baksanıza şu ne kadar uzun süre mesela. Bunda Q'ya giriyorum. beş dakikadan daha az sürüyor. Diğeri o kadar uzun sürüyor ki. Arkadaşlar hemen iki dakika. Bir bakayım kaç dakika olmuş. on sekiz. Arkadaşlar bu videoyu çok uzun tutmayacağım. Çünkü şu an saat e, biraz başladı. Geç olmuyor, o yüzden çok uzun tutamam. Şöyle arkadaşlar şu konuşmaları bir geçelim hızlı hızlı. Burada da bırakalım artık. Ben zaten bunu bir tek videolarda oynayacağım. Hadi geçelim şunları ya. Bu ne? Umarım gelmiştir artık o wish atma işlemi. Çünkü şu an gelmesini istiyorum. Ama arkadaşlar şöyle renkten görev yerine yakınız. Ee, tekrardan bir bakalım buradan açılabilecek bir şey var mı? Hemen galeride ne var? Burada bir şey yok. Team. Hmm, bunu düzenleyebiliyoruz artık. Yerlerini düzenleyebiliyoruz falan. Bu da güzel. Ee, başka zaten buradan mail büyük olasılıkla. Ama bayağı da bir seviye almışız. Tamam. Burada bırakalım o zaman arkadaşlar. Şöyle e, exit game diyelim. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye. Bye.